Allah her şeyi bir vesileyle yaratıyor. Nasıl ki rızkı bir vesileyle yaratıyorsa, <clears throat> aynı şekilde hidayeti de bir vesileyle verir, muhabbeti de yani imanı da bir vesileyle verir. Onun için herkes kiminle olduğuna bakmalıdır. Kişi arkadaşının dini üzeredir buyurdu Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Kimlerle arkadaş olduğumuza, kimlerle dost olduğumuza bakmamız lazım. Gönül itibariyle kimlerle gönlümüz beraberdir, kimi seviyoruz, kimin gibi olmak istiyoruz? Nasıl ki çocuklar doğarken yavaş yavaş büyüyor, öğreniyorsa, maneviyat da böyledir. Manevi olarak da yavaş yavaş Allah bize imkanlar verir, bizi kendine davet eder, sirat-i müstakime davet eder, Rabbine iman etmeye davet eder. Biz de yavaş yavaş öğreniyoruz. Bildikçe, öğrendikçe, Rabbimizi tanıdıkça iman ederiz. Yani imanımız, marifetimiz, Rabbimizi bildiğimiz kadarıyladır, tanıdığımız kadarıyladır. Onun için herkes neyi öğrendiğine, neyi kimden öğrendiğine, kimi sevdiğine, kiminle arkadaş olduğuna, dost olduğuna, kiminle beraber olmak istediğine, yürümek istediğine bakmalıdır. Arkadaşı neyse bilsin ki o da öyledir ya da öyle olacak. Bununla beraber kıyamet günü de ebediyen beraber olurlar. Yani Allah'ı sevenlerle değil de, müminlerle değil de, takva sahipleriyle değil de, eğer tam tersine şeytana uyanlarla berabersek, onları seviyorsak, gece gündüz ibadet etsek de Allah'a karşı evet imanımız yoktur, ihlasımız yoktur, takvamız yok demektir. Çünkü kul Allah'ın sevdiğini sevince Allah ile beraber olmuş olur, iman onun gönlüne tecelli eder. Allah'ın sevmediği ya da sevmediği işleri yapanlarla, sevmediği bir yolda yürüyenlerle eğer gönlümüz beraberse, gönlümüz onlarla beraber yolculuk yapar. Onların hali evet üzerimize, gönlümüze akseder. Beraber olduğumuz için. Kiminle berabersek onlar gibi oluruz. İnşallah hep beraber Rabbimizin sevdikleriyle, Rabbimizle beraber oluruz. Rabbimizin nebileriyle, Resulleriyle beraber oluruz. Gerçek manada müminlerle, Rabbini sevenlerle, Allah dostlarıyla beraber oluruz. Gönlümüz beraber olur. Onları anlamaya, tanımaya çalışırız. Onlar gibi dost olmaya, Rabbimize dost olmaya, kul olmaya çalışırız inşallah. Selam olsun.